Vatan ve millet uğruna seve seve can vermeye hazırım komutanım.
Varlığından vazgeçenlerin destansı mücadelesidir vatan sevdası. Geri dönmeyi asla düşünmeyenlerin fedakarlığı kahramanlığıdır. Dinmeyen ezan, inmeyen bayrak, şehadetin adıdır vatan sevdası. İşte bu sevda şairlerimizin dilinde mısralara,
Bu vatan, toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
hayatlarının baharında şehadete yürüyen kahramanları anlatan halkın dilindeki türkülere,
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
savaşa düğün hevesiyle giden, al bayrağı kefen bilen, kanının son damlasına kadar önce vatan diyen Mehmetçiğin dilinde yemine dönüştü.
Her zaman ve her yerde. Her zaman ve her yerde. Hazır. Daima hazır. Hazır. Daima hazır.
Yaşadığımız coğrafyayı vatan, bayrağımızı bayrak yapan kahramanlar. Üstümüzde bu bayrak dalgalandıkça gönlünüz rahat olsun toprak altında. Şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhları şad olsun.